Ah, ay, ay bismillah. Ay ödümü kopardın. Gul yabani kılıklı seni.
Doğru söylediniz. Gul ve yabani. Duygularım patladı. Bir şiir okumak istiyorum. Sen dünyasın. Ben de etrafında gezen ayı. Kızma bana. Dadı.
Aa terbiyesiz. Ben senin nereden dadın oluyorum?
Kalu beladan. Şimdilik mecburiyetten.
Ne mecburiyetiymiş bu?
İsminizi lütfetmediniz. Söyleyin isminizi de kaldıralım şu resmiyeti aradan.
İsabet etmişim. Benim adım öyle her ağza yakışmaz.
Bayılıyorum bu halinize.
Ay, lafı uzatmadı. Burada ne işin var, ne istiyorsun?
Meşhur filin tamirim sizi bana emanet etti. Bir dediğini iki etme dedi. İyi ki de dedi.
Dünyada başka adam kalmadı da seni mi yolladı?
Adam mı kaldı alemde? Bir elin parmağını geçmez. Benim gibisi de 100 yılda bir gelir. Uyandırayım hani dadı.
Aa, bak hala dadı diyor. Terbiyesiz.
Aynı benim gibi. Ben de birini sevdim mi vurasım geliyor. Allah'ına kurban dadı. Aman ha. İyi göz kulak olun dadı ya. Gözünüz kulağınız olsun. Canımız ciğerimizdir.